on yedi Ağustos Pazar günün tek maç tahmini ile birlikteyiz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Her gün bir maçı günün tek maç tahmini olarak paylaşıyorum. Ee, öncelikle şunu belirtip kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamıyla kendi analizim, kendi düşüncem. Dediğim gibi e, her gün bir maçı günün tek maç tahmini olarak paylaşıyorum. Beşiktaş Eyüpspor maçı. Beşiktaş e, şu ana kadar dört tane maç oynadı. İkisi Shakhtar Donetsk'ten, ikisi de Saint Patrick'ten. Her maç kalesinde en az bir gol görmeyi başardı. Bununla birlikte rakiplerine ciddi de pozisyonlar verdi. Zaten savunma anlamında büyük problem yaşıyordu geçen seneden beri Beşiktaş. Eyüpspor'a baktığımızda onlar da ligin ilk maçında kendi sahasında Konyaspor'a karşı adeta dağıldılar. Maçı dört bir kaybettiler. Fakat tamamıyla Eyüpspor hücuma dayalı bir futbol oynadı. Maçta dört bir e, maçı kaybetmiş olabilir ama üç tane yüzde yüzlük pozisyonu Eyüpspor değerlendiremedi. Ben Eyüpspor'un burada Beşiktaş'a gol, hatta goller atmasını bekliyorum. Beşiktaş da kendi sahasında muhakkak karşılık verecektir. Tempolu, bol pozisyonlu bir maç bekliyorum. Günün tek maç tahmini Beşiktaş Eyüpspor karşılıklı gol var. E, bununla birlikte ilk yarı bir buçuk gol üstü, K G var ve üst seçenekleri de alternatif tercih olarak değerlendirilebilir. Dediğim gibi günün tek maç tahmini Beşiktaş Eyüpspor karşılıklı gol var. Arkadaşlar kanala abone olup videoda beğen tuşuna basarsanız bizleri mutlu edersiniz. Hepinize bol şans, bol kazanç diliyorum.